Bugün sizi insanlık tarihinin iki büyük düşünce sisteminin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkarıyoruz. İslam ve Stoacılık. Biri ilahi bir din, diğeri ise antik bir felsefe. Görünüşte birbirinden oldukça farklı olan bu iki öğreti aslında insanın varoluşsal sorularına verdikleri cevaplarla birbirine şaşırtıcı derecede yakın duruyor. Peki bu iki büyük düşünce sistemi nerede kesişiyor, nerede ayrılıyor? Gelin bu soruların cevaplarını birlikte arayalım. İslam, insanın hayattaki rolünü kulluk olarak tanımlar. Yani insan Allah'ın yarattığı bir varlık olarak ona teslim olmalı ve onun emirlerine uymalıdır. Bu teslimiyet aynı zamanda bir huzur ve güven kaynağıdır. Çünkü her şeyin en doğrusunu bilen ve her şeyi kontrol eden bir yaratıcıya güvenmek, insana içsel bir dinginlik sağlar. Stoacılıksa insanın evrendeki rolünü doğaya uyumlu yaşamak olarak tanımlar. Stoacılar, evrenin bir düzen içinde işlediğine ve insanın bu düzene uyum sağlaması gerektiğine inanır. Bu uyum, insanın kontrolü dışındaki şeyleri kabullenmesi ve sadece kendi iradesiyle değiştirebileceği şeylere odaklanması anlamına gelir. İki öğreti de insanın hayatta karşılaştığı zorluklara karşı bir tür teslimiyet ve kabullenme önerir. Ancak İslam bu teslimiyeti Allah'a olan inançla temellendirirken stoacılık bunu evrenin doğal düzenine uyumla açıklar. İslam, duyguların insan hayatında önemli bir yeri olduğunu kabul eder. Ancak bu duyguların kontrol altında tutulması gerektiğini vurgular. Öfke, kıskançlık, hırs gibi duygular insanı yanlış yollara sürükleyebilir. Bu nedenle İslam, duyguları yönetmeyi ve onları doğru yöne kanalize etmeyi öğütler. Örneğin öfke kontrolü, sabır ve şükür gibi kavramlar İslam'ın duygusal dengeye verdiği önemi gösterir. Stoacılıksa duyguları tamamen bastırmayı önerir. Stoacılar, duyguların insanı zayıflattığını ve gerçek mutluluğa ulaşmanın önünde bir engel olduğunu düşünür. Onlara göre insan duygularına hükmetmeli ve onları kontrol altında tutmalıdır. Bu, insanın iç huzuruna ulaşmasını sağlar. Burada iki öğreti arasında bir farklılık ortaya çıkar. İslam duyguları yönetmeyi ve onları doğru yöne kanalize etmeyi önerirken, stoacılık duyguları tamamen bastırmayı hedefler. Ancak her ikisi de insanın duyguları üzerinde kontrol sahibi olması gerektiği konusunda hemfikirdir.
İslam'da kader inancı, insanın hayatta karşılaştığı her şeyin Allah'ın bilgisi ve iradesi dahilinde olduğunu savunur. Bu inanç insana bir tür teslimiyet ve güven duygusu verir. Çünkü her şeyin en iyisini bilen ve her şeyi kontrol eden bir yaratıcıya güvenmek, insanın hayatın zorluklarına karşı daha dayanıklı olmasını sağlar. Stoacılıktaysa kader, evrenin doğal düzeni olarak kabul edilir. Stoacılar, insanın kontrolü dışındaki şeyleri kabullenmesi gerektiğini, çünkü bunların değiştirilemez olduğunu savunur. Onlara göre insan sadece kendi iradesiyle değiştirebileceği şeylere odaklanmalıdır. Bu, insanın iç huzuruna ulaşmasını sağlar. İki öğreti de insanın kontrolü dışındaki şeyleri kabullenmesi gerektiği konusunda hemfikirdir. Ancak İslam, bu kabullenmeyi Allah'a olan inançla temellendirirken, Stoacılık bunu evrenin doğal düzenine uyumla açıklar. İslam'da ölüm bir son değil, ahirete açılan bir kapı olarak görülür. İnsan bu dünyada yaptıklarından sorumlu tutulacak ve ahirette bunların karşılığını görecektir. Bu inanç insana hayatını anlamlı bir şekilde yaşama motivasyonu verir. Çünkü her eylemin bir sonucu olacak ve insan yaptıklarıyla ebedi bir hayata hazırlanacaktır. Stoacılıktaysa ölüm doğal bir süreç olarak kabul edilir. Stoacılar ölümün kaçınılmaz olduğunu ve insanın bunu kabullenmesi gerektiğini savunur. Onlara göre ölüm korkusu insanın iç huzuruna ulaşmasını engelleyen bir unsurdur. Bu nedenle ölümü kabullenmek ve hayatı anlamlı bir şekilde yaşamak Stoacılığın temel öğretilerinden biridir. İki öğreti de ölümün kaçınılmaz olduğu ve insanın bunu kabullenmesi gerektiği konusunda hemfikirdir. Ancak İslam ölüm sonrası bir hayat inancıyla insana umut ve motivasyon verirken stoacılık ölümü doğal bir süreç olarak kabul eder ve insanın iç huzuruna odaklanır. İslam, ahlak ve erdem kavramlarını Allah'ın emirlerine uygun bir şekilde yaşamak olarak tanımlar. Adalet, merhamet, dürüstlük, sabır gibi erdemler İslam'ın temel değerleridir. İnsan bu erdemleri hayatına uygulayarak hem dünyada hem de ahirette mutluluğa ulaşabilir. Stoacılıktaysa erdem, insanın doğaya uyumlu bir şekilde yaşaması ve kendi iç huzuruna ulaşması olarak tanımlanır. Stoacılar adalet, bilgelik, cesaret ve ölçülülük gibi erdemlere büyük önem verir. Onlara göre insan bu erdemleri hayatına uygulayarak gerçek mutluluğa ulaşabilir. İki öğreti de insanın erdemli bir hayat sürmesi gerektiği konusunda hemfikirdir.
Ancak İslam bu erdemleri Allah'ın emirlerine uygun bir şekilde yaşamak olarak tanımlarken, stoacılık bunu doğaya uyumlu bir şekilde yaşamak olarak açıklar. İslam ve stoacılık, insanın varoluşsal sorularına verdikleri cevaplarla birbirine şaşırtıcı derecede yakın duruyor. Her ikisi de insana hayatın zorluklarına karşı dimdik durmayı, duygularını kontrol etmeyi, ölümü kabullenmeyi ve erdemli bir hayat sürmeyi öğütlüyor. Ancak bu öğretiler farklı temeller üzerine inşa edilmiş olsa da insanın huzur ve mutluluk arayışında ortak bir noktada buluşuyor. Stoacılık, antik bir felsefe olarak insanın doğaya uyumlu yaşamasını, duygularını kontrol etmesini ve erdemli bir hayat sürmesini öğütler. İslam ise insanın Allah'a teslimiyetini, ahlaki değerlere bağlılığını ve ölüm sonrası bir hayat inancını merkeze alır. Stoacılık, İslam'ın temel inançlarıyla çelişen bir öğreti değildir. Ancak bazı noktalarda farklılıklar gösterir. Güncel kaynaklar ve İslam alimlerinin görüşleri incelendiğinde stoacılığın doğrudan günah olarak nitelendirilmediği görülmektedir. Stoacılık, insanın kendi iradesini güçlendirmeyi, duygularını kontrol etmeyi ve erdemli bir yaşam sürmeyi hedeflediği için İslam'ın ahlaki öğretileriyle örtüşen yönleri bulunmaktadır. Örneğin sabır, öfke kontrolü, adalet ve ölçülülük gibi kavramlar her iki öğretide de önemli bir yer tutar. Ancak stoacılığın Allah inancı ve ahiret gibi İslam'ın temel inançlarından yoksun olması, bu felsefenin tamamen İslami bir çerçevede değerlendirilmesini zorlaştırır. Stoacılık, insanın kendi iradesine ve doğaya odaklanırken, İslam insanın Allah'a olan bağlılığını ve onun emirlerine uymasını ön planda tutar. Bu nedenle stoacılığın bazı prensipleri İslam'la uyumlu olsa da, bu felsefenin tamamı İslami bir perspektifle ele alındığında eksik veya yanlış yönlendirici olarak görülebilir. Sonuç olarak stoacılığın doğrudan günah olarak nitelendirilmesi doğru değildir. Ancak İslami bir bakış açısıyla değerlendirildiğinde bu felsefenin eksik yönleri olduğu ve insanın Allah'a olan inancıyla tamamlanması gerektiği söylenebilir. Stoacılık, insanın dünyevi hayatında rehberlik edebilecek bir öğreti olarak görülebilir. Ancak İslam'ın kapsayıcı ve ilahi boyutu, stoacılığın ötesine geçen bir derinlik sunar. Bu nedenle Müslüman bir birey stoacılığın faydalı yönlerini alırken bunları İslam'ın temel inanç ve değerleriyle harmanlayarak hayatına uygulayabilir. Ancak stoacılığın İslam'ın yerine geçecek bir öğreti olarak görülmesi doğru değildir. İslam insana hem dünyevi hem de uhrevi hayatında rehberlik eden kapsamlı bir dindir. Din ve felsefi düşünceyi aynı potada değerlendirerek birbirlerinin alternatifi olarak görmek son derece yanlıştır.
Zira biri akıl yürütmeyle ulaşılabilecekken, diğeri koşulsuz inanmayı gerektirir. Bunlar birbirlerinin alternatifi veya tamamlayıcısı değillerdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.